Kastamonu'da günün öne çıkan başlıkları şimdi sizlerle. Kastamonu Devrekani ilçesinde tarım arazilerine can suyu sağlayan kapalı kanal sulama hattında sık sık yaşanan arızalar çiftçiyi zor durumda bıraktı. Özellikle mevsim normallerinin üzerinde seyreden bu dönemde yaşanan arızalar verim kayıplarına ve ekonomik zarara yol açtı. Bölgedeki çiftçiler defalarca ilgili kurumlara başvuruda bulunmalarına rağmen sorunun kalıcı olarak çözülemediğini belirtiyor. Kastamonu Belediyesi şehirler arası otobüs terminalinde yapılan denetimlerde uygun saklama koşullarında muhafaza edilmeyen kırk beş kilogram midye ele geçirildi. Yapılan kontrollerde midyelerin halk sağlığını tehdit ettiği belirlendi. Midyeler İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekiplerinin kontrolleri sonrasında imha edildi. Açık Söz Gazetesi haftalık anketlerine devam ediyor. Bu hafta Kastamonu'nun on dokuz ilçesi arasında sizce en güzeli hangisi diye soruyoruz. Tarihiyle, doğasıyla, kültürüyle öne çıkan ilçelerin en güzeli sizlerin oylarıyla belirlenecek. Ankete sitemizi ziyaret ederek katılım sağlayabilirsiniz.